Ee, saksafonda doğaçlama nasıl yapılır? Öncelikle bol bol e, doğaçlama ve müzisyen dinlemeniz gerekiyor. Çünkü doğaçlama içten gelen ya da o an uydurulan bir şey gibi görünse de aslında tamamen e, bilgi birikimine ve armoni birikimine dayalı bir şeydir. E, doğaçlama yapı- yapabilmek için birincisi çok fazla e, müzikal cümle kurabiliyor olmanız ve bu müzikal cümleleri analiz ede- edebiliyor olmanız gerekiyor. İkincisi de armoni bilmeniz gerekiyor. Çünkü doğaçlamayı bir armoninin üzerine yaparsınız. Bunun için de e, saksafon çalacak kişilerin mutlaka armoni öğrenmesi, hatta mümkünse e, armoniyi görebilecekleri ve uygulayabilecekleri piyano ya da gitar gibi bir enstrüman da çalmaları e, önemli. E, bu temel kuralları bildikten sonra ve e, müzikal cümleleri öğrendikten sonra bunları doğaçlayarak ve çeşitli kombinasyonlarla bir araya getirerek doğaçlama yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat Erturgut. Müzik aleti çalmaya yeni başlayanların en sık sorduğu sorularla ilgili videolar çektik. Sizin de müzik aletinizle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa erturgut sanat merkezi nokta com üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Böylelikle sizin sorularınız için de videolar çekebiliriz. Aklınıza takılan diğer soruları sormak için kesinlikle çekinmeyin. Bize sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Böyle hızlıca da bir kapanış yaptık. Görüşürüz. Hoşça kalın.